Medeniyetlerin yaşatıldığı kadim şehir Aksaray'ımızda 2002 yılından bu yana hizmet veren Özel Acarlar Yükseköğretim Erkek Öğrenci Yurdumuz, Gençlik ve Spor Bakanlığı bünyesinde hizmet vermektedir. Yurdumuz, milli ve manevi değerleri yüksek nesillerin yetişmesine katkıda bulunmak üzere faaliyetlerini sürdürmektedir. Aksaray Üniversitesi kampüsüne 2,5 kilometre, çarşı merkezine 2 kilometre mesafede ferah bir konumdadır. Yurdumuzda 7/24 sıcak su, fiber internet altyapısı, nezih ve ferah ders çalışma alanları, spor salonu, kütüphanesi, açık büfe kahvaltıyla öğle ve akşam yemek ikramları ve sosyal aktiviteler yapabileceğiniz yeşil alanlarıyla sizlere bir aile ortamı sunmayı amaçlıyoruz. Öğrencilerimizin eğitim hayatları boyunca ahlaki ve manevi değerler çerçevesinde akademik muvaffakiyetleri için uzman personelimizle hizmetinizdeyiz.